Türk sahillerinin güvenliğine yönelik tedbirlerin etkinliğini arttıracak yerli yazılımların teslimatına başlandı. Radar, elektrooptik ve diğer sensörlerle donatılacak istasyonlardan oluşan Sahil Gözetleme Radar Sistemi projesinin ilk yazılım paketi Sahil Güvenlik Komutanlığı'na teslim edildi. Yazılım bileşenleri yerli ve milli olarak Havelsan tarafından geliştirilen sistem sayesinde 7/24 kesintisiz gözetleme yapılacak, kaza, kaçakçılık, düzensiz göçle mücadele, karasuları ihlali ve arama kurtarma konusunda etkin ve hızlı teknoloji sağlanacak. Proje sayesinde Sahil Güvenlik Komutanlığı sorumluluk alanında olan Türk Deniz Karasuları ve Münhasır Ekonomik Bölgesi'nde radar kapsaması yapılması ve bölgenin su üstü resminin oluşturulması amaçlanıyor.